Kızlar, ben geçen gün Rossmann'dan bunu alıp deneyeceğim demiştim size, biliyor musunuz? Ben şimdi çamaşırları katlarken de çamaşırlar çok güzel koktu. Gerçekten kokulaya kokulaya bir kaldım. Bundan e, yumuşatıcının döktüğünüz yere üç dört damla döküyorsunuz. Ve gerçekten çok güzel koktu kızlar. Denemenize, denemenize tavsiye ederim. <laughs> E, ben şimdi evinin elini yüzünü yıkadım. Tost yediydi. Evini koyalım şuraya. Kapat aşkım. Aa, kaldır onu. Şimdi hemen şu Trockner'ın kurutucunun içini açalım. Bakın kızlar. Size göstereyim. Yani her yıkadığımda e, boşaltıyorum. Şimdi tam iki makine yaptım. Bir renkleri yıkadım, bir de siyahları. Ama bu, bu toz nedir ya? Gerçekten kat kat olmuş. Şaka gibi. Ee, bunu hemen boşaltayım. Sonra suyunu da boşaltacağım kurutmanın, işim bitsin. Ee, çocukların giysilerini hemen e, odalarına koyacağım. Sonra gidip çocukları alacağım. Çünkü saat on bir buçuk oldu arkadaşlar. Kızlar bu arada herkese yepyeni videomdan merhaba, günaydınlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba ve bugün çocukları götürdüm okula.
Ve e, götürdüğümden beri de e, temizlik yapıyorum. Bir şeyleri toparlamaya <laughs> çalışıyorum. Biliyorsunuz ev hanımlarının yaptığı gündelik işler işte. E, oturma odasını topladım, sildim. Ondan sonra şimdi çamaşırları dürdüm. Onları yerleştiriyorum kızlar. Size de hemen açılışı yapmamıştım. Açılışı yapayım dedim. Bir sürü çamaşır birikmişti dediğim gibi. Ve gerçekten bu hayatta böyle bazen pişman olduğum şeyler oluyor aldığımın. Hani neden almışım, gereksizmiş dediğim şeyler oluyor. Ama kurutma makinesine asla pişman olmadım. İyi ki de almışım. Yani buraya taşınmadan bir sene önce almıştım kızlar. Çocuklar olduktan sonra çünkü çok çamaşır çıkıyor çocuklarla. Biliyorsunuz yedi yirmi dört çamaşır değiştiriyorlar, ıslatıyorlar, batırıyorlar, yemek döküyorlar. Derken e, bayağı kirleniyor çamaşırlar. O yüzden de makineyi almıştım ve iyi ki de almışım gerçekten. Um, gerçekten hayat kurtarıcı bir şey. Keşke ilk evlendiğimde hemen alsaymışım. Ama işte o zaman da pek gerekmiyordu. İki kişiydik. Asıyordum, hemen topluyordum, bitiyordu. Ve o zamanlar daha çok çalıştığımız için iş kıyafetleri giyiyordum ben. Onu da firma yıkıyordu. Yani bir pantolon giyiyordum. Gün haftada iki pant üç pantolon değiştiriyordum. Bütün günde çalıştığım için hep aynı e, iş yerin kıyafetlerini giyiyordum. E, pek çamaşır çıkmıyordu. Şimdi mecbur evde e, değiştiriyorsunuz. Siz de eşiniz de çocuk üç tane derken bayağı doluyor. Öyle kızlar, bugün e, dünkü yaptığım türlü var. E, biraz kaldıydı. Biz onu Halit'le onu yiyeceğiz. Çocuklar spagetti istedi. Spagetti yapacağım. Domates soslu hemen. E, öyle evdeyiz bugün. Pek bir şey yapmıyoruz. Halit de on iki bire kadar yine çalışıyor. Niye böyle az çalışıyor? Çünkü normalde Betriebsurlaub'lar da e, ama işte Halit orada iş yerinde boya yapıyor. Biliyorsunuz Halit boyacı. İş yerinde de boyalar yapıyor işte. Duvarları falan boyuyor kötü olan yerleri. Her neyse ben hemen işlerimi halledeyim. Çocukların kirlerini düreyim, yerleştireyim. Sonra bizimkileri yerleştireyim. Gideyim çocukları alayım. Öyle bir açılışı size konuşarak yapmak istedim. Kızlar şimdi çıkıyoruz. Evine bu yeni aldırdığım şeyi, yeni aldığım şeyi giydirdim. Evin, hello. <laughs> Çok güzel oldun. Dışarıda yağmur yağıyor. Dedim bunu giydireyim de soğuk hava. Gideyim çocukları alayım, hemen eve geleyim. Sonra da öğlen yemeğini yapayım. Evin. İ i a.
I A.
Esiya.
I I A.
Esiya E I A diyor. Es Lina.
I I A.
Allah'ım.
Ne?
Anam, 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 kurbanam.
Al al al.
Nasıl da bağırıyor? Yiyor ki.
Aman, aman, aman.
Ha. Düşersin kızım, dikkat et.
Baba buldum kediyi dermiş gibi bağırıyor.
Gel ben sana, gel ben sana vereceğim kıyma.
Ben kıymaya ortak oldular.
Birazcık alayım anne.
Al al. Biraz önce ben de verdim biraz. Erimiş mi?
Nasıl alacağım? Ha şu aşağıdan alayım. Aşağıdan alayım.
Erimemiş ki işte. Ha. Ha.
Al. Gel.
Erimesi gerekiyor biraz.
Evinin önünde ya. Heh, eh. Seni ay cici yap, ay cici yap.
Sev evi sev. Cici ay.
Ay cici. Bak bir tane daha vereyim ona ben. Senin önünde dursun diye.
Ben bunu keseceğim.
Bir de hemen çağırıyor baba.
Nasıl da bağırıyor maşallah baba. Sanki hani eskiden eskiden sesi çok şey.
Baba.
Kim?
Gül sesi var.
Esil, Esil Hanım da mı öyle diyor?
Eslina'nınki öyle.
Eskiden duruyor ha. Eskiden biraz gel.
Şekerinden yalatıyor.
Ne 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 ne. Salak. Ağzına kıl gelir bakayım.
O yedirsin bakalım, o yedirsin bir şey. Ha. Ama çocuk ya o, bir ağzına koy, bir onu yedirir.
Al şunu yedir. Al bunu bebeğe ver. Kediye ver.
Çocuk ya o.
Kediye ver. Ver kediye.
Bilmez mi bu köyde çocuklar bir Halit oğlum bir kedi tutarlar, bir kendi ağzına katarlar ya köyde.
Aynen. <laughs>
Öyle olur ya.
Esila da öyle yaptıydı. Biz bir hayvanlara gittiydik.
Al al.
Kuru ekmek götürdüydük.
Al bunu ver. Ver yesin ver. Uzat elini. Elini uzat da yesin al.
Çocuklar öyledir.
Ava değil, ava değil.
<laughs> Ama
Çocuklar için onlara.
Ava değil. Bak kolumda da var. Ev.
parmağını yalayacak evin. Parmağında kalmış.
<laughs> Yaladım abi. Al sen şu şekerini. Şekerini al, şekerini.
İstemiyor.
Komşu da çocuğunu sevdiğim.
Dur. Elleme. Evi bak.
Evet, şimdi de annem sulu köfte yapacak bize. Yani sulu köfte yoğuracak.
Yoğuracağım.
Yoğuracak, doğru söyleyelim.
Taş doğranacak baba bu.
Onu ver, ben doğrayayım şimdi.
Ben çok seviyorum.
Burada da kereviz var. Bir de kereviz yemeği yapacak annem.
Anam anam.
Bunları doğrayalım, sonra yıkayalım.
Yine biz.
Tavuk tozu mu? Kızlar biz şimdi annem böyle içini yaptı. Ben de sıkıyorum. Namaz kılmaya gitti. Ben başladım. Kerevizi de doğradım. Yani birkaç çeşit yemek yapacak. Bir de biz de aniden geldik. Ben çocukları tam aldım. Yukarı çıktım. Üstlerini çıkarıyordum. Tam üstlerini çıkaracaktım. Halit beni aradı. Dedi, e, hiç üstlerini çıkarma. Annengile gidelim biraz. Ee, bugün çok yorgun değilim dedi. Ben de iyi dedim. Ne yapacağız evde? Zaten bütün işimi bitirmiştim arkadaşlar. Dünden kalan yemeğimi de getirdim buraya. Hep beraber yeriz işte.
Sonra akşam eve gideriz. Ya da yemekten sonra otururuz biraz diye gideriz işte. Yarın çocukların kindergarten'ı var. En geç saat altıda çıkmamız lazım ev buradan. Biz de işte annemle konuştuk. Yılbaşı ne yapalım diye kutlamıyoruz ama hani hep beraber yine oturup bir şeyler yiyip içebiliriz. Çünkü öbürküsü günde şey siz söyleyin. Um, Feiertag, yani her yer kapalı. Kimse çalışmıyor. O yüzden dedim hep beraber bir şeyler oturup yapabiliriz dedim. Ama bakalım bir. Evin niye ağlıyor acaba? Neyse ben tepsimi bitireyim bir. Bakın. Şuraya şöyle yuvarlıyorum. E şimdi biraz un koydum. İyi yapıştılar size göstereyim derken. Neyse sonra e, devam çekerim.
Dur şey.
Sırayla söylüyor.
Kızım büyüdün artık.
Daha, daha üçesin yapmasın sana da. Kabarmadan.
Büyüdün artık.
Ben de şimdi o kadar şey yaptım. Bir de kahve mi yapayım üstüne?
Ha sen oraya arkana bastın beni.
Sayonara, ben ben yaparım.
Tamam hadi kendin yap o zaman. Dikkat et kızım düşersin.
Bunun içinde ne var şimdi? Sadece tuz, karabiber, salça, su, soğan.
Onun içinde mi?
Bekle.
Nohut var, et var.
Bir de et.
Düşersin.
Şimdi suyu, suyu kaynayacak daha köftesini koyacağız. O zaman çek, çekseydik ya kızım.
Tamam.
Ne?
Boş çekiyor. Kaynamaya bırakacağız.
Şöyle kaynamaya, kaynayan çorbamızın içine e, sulu köfteleri attık. Şimdi de böyle pişsin.
Kaynamaya bırak.
Kaynamaya bırakacağız. Burada da e, biraz etle soğanı yağda kızartıp içine de şey koyacağız. Size göstereyim hemen. Kerevizleri koyacağız. Kızlar öbür yemeğin de e, etiyle sarımsağını ve soğanını yaptım. Salça koydum. Şimdi de kerevizleri üstüne koyacağım yıkayıp da. Ondan sonra nohut girecek. Bir elde video çekip de karıştırmak ne kadar zor ya. Ştatifim de yok ya annemgilde. Getirmedim. Acilen çıktı. Şöyle güzelce karıştırayım. Ondan sonra nohutunu koyacağım içine. Suyunu koyacağım arkadaşlar. Tuz, karabiber. Al.
Dayının odasında kendi dayı.
Sevdim tırnaklarına bakıyor.
Ben yaparım, ben yaparım.
Gel. Aha,
Şimdi
Sen tırnaklarını
aha, aha.
beni
kızım.
Ben buldum.
boyayayım.
Acıttın bro, acıdı, acıdı,
Halit'e yaptım arkadaşlar.
Warum willst du von mir das alles wegnehmen?
acıdı. Acıttı.
Halit'i boyadık.
Mein Gott, na.
Elinde sineklik, Koffer,
Warte, wir haben keinen Platz.
Doch, wir haben genug Platz.
Bohrmaschine.
Wo denn?
Schau mal, schau mal, schau mal, ich zeig's dir. Eine,
Herkes resim yapıyor.
eine Ohr.
Kızlar, herkese ertesi günden merhaba, günaydınlar. Şu an saat sekiz. Ve ben çocukları koydum. Aşırı bir rüzgar var. Ve bugün saat onda çocukların, eee, çocuklar hani anneleri kreşe deniyor ve Türkiye, Türkiye anaokulu mu deniyor işte. Şeye çağırıyorlar kahvaltıya. Yani sadece anneler gidebilir. Evdeki kalan çocuklar gidemez. Çünkü yani o ilgi alanı sadece kreşteki çocuğu olsun diye. Saat onda ben şu an gideceğim hemen. Araba zaten Halit evde, araba da evde. Gideceğim Aldi'den birer çikolata alacağım. Ve onlara sonra hediye edeceğim. Şey olarak size söyleyeyim. Yılbaşı hediyesi olarak. Sonra eve gelip hazırlanacağım. Çocukların yanına gideceğim. Öf, yoruldum. Anlatırken yoruldum. Kızlar dün pek bir şey çekemedim. Annem bildiydik saat dokuza kadar mı ne? Eve geldik. Eee, çocuklar zaten hemen yattı etti. Saat dokuz olmuştu. Biz de oturduk, film falan baktık. Ne yalan söyleyeyim, saat bir buçukta uyudum. <laughs> Şu an pert. Hemen araba yürüyorum da bugün çok sıcak, çok şey var, rüzgar var. Görüyorsunuz. Aşırı bir rüzgar var. Hemen arabaya gidip sonra görüşürüz. Kızlar ben eve geldim. Şöyle iki tane baget aldım. Bir tanesini kestirdim. Onu bugün yeriz diye. Bir tane de salatalık aldım. Öğretmenlere şöyle mum aldım arkadaşlar. Ee, yanına da böyle bir tane Frohe Weihnachten çikolatası var. Üç tane aldım. Üçünü de aynı mumdan aldım. Bunlar çok güzel kokuyor. Ee, bir tane de kendime aldım tabii ki de mumu. Gerçekten aynı sakız gibi kokuyor. Çok güzel. Ee, Aldi'den hemen iki tane de Red Bull aldım bize Halit'le. Ve şu Dominosteine geçen sene yemiştim. Çok güzeldi. Pakette bundan bir kat pakette böyle marzipan çikolatası aldım. Bunları eve aldım. Bunları şimdi paketleyeceğim kızlar şöyle eee, güzelce ve öğretmenlerine vereceğim. Kendime hemen bir kahve yapıyorum. Saat sekiz buçuğa geldi çünkü. Eee, dokuz buçukta falan çıkacağım. Gideceğim yine Kindergarten'a, on gibi orada olacağım.
Kızlar bakın. Ben hediyeleri şimdi paketledim. Şöyle çok tatlı oldular ya. Gerçekten. Bunları vereceğim işte, bir küçük bir hediye hani. Ağızları tatlansın, evleri güzel yan, koksun. Böyle. Saat şu an dokuzu on geçiyor. Ben evini uyandı, her şeyini hallettim ve birazdan hazırlanıp gideceğim. Az önceki Fadime ile şimdiki Fadime'nin arasındaki farka bakın. Saçlarımı yaptım. Arkaya bağladım ve biraz makyaj yaptım. Sadece rimel sürdüm. Şimdi Kindergarten'a gidiyorum. Şey yaptım, siz söyleyeyim. Çay falan hazırladım Halit'e. Ee, ondan sonra da çok evini falan hallettim. Üstünü falan giydirdim. Bezini değiştirdim. Karnını doyurdum. Çay hazırladım. Kahvaltılık ekmek koydum oraya. Ne isterlerse hazırlasınlar. Şimdi hediyemi aldım ve gidiyorum.
Und das Herz wird weich, macht euch jetzt bereit. Bis Weihnachten, bis Weihnachten ist nicht mehr weit. Schneidern, hämmern, basteln, überall im Haus. Man begegnet hin und wieder schon dem Nikolaus. Ihr wisst Bescheid, macht euch jetzt bereit. Bis Weihnachten, bis Weihnachten ist nicht mehr weit. Ist ein grüner Kranz. Vier Kerzen werden leuchten im weihnachtlichen Glanz. Wir falten unsere Hände und sind ein Weilchen still.
Kızlar, ben yemek yapmaya başladım. Şu an saat iki. Ee, öğlen yemeği yapacağım. Bugün geç kahvaltı yapıldığı için biraz öğlen yemeğini geç yapıyorum. Ne yapacağım? İki gündür e, Esila domates soslu makarna istedi, spagetti. Onu yapacağım bugün. Bugün bir et yok menüde çok şükür. Hemen domates soslu spagetti yapacağım. Um, Öyle kızlar. Evin. Ne yapıyorsun sen burada? Sen yine uyumadın. Ne oldu? Bu çocuğun yüzü de hep kıpkırmızı oluyor. Gel ellerine bir şeker, gel yıkayalım. Kızlar bakın, komşum yine kekse yolladı, bunu evim koydu ısırarak. Vallahi her gün yap yap yolluyor, Allah razı olsun, çeşit çeşit. Ben de gerçekten çok seviyorum. Ama en çok vanilya keksileri seviyorum. Bir de bize bugün kahvaltıda böyle Weihnacht hediyeleri verdiler. Hemen açayım bir ne yapmışlar. İkisi aynı. Bir tanesini açıp size göstereceğim hemen. Şöyle hep beraber açalım. Ben de daha görmedim.
Anne,
Bir şey olmaz anne. Aa, çok güzel yapmışlar bakın.
şimdi açmayalım.
Ama niye biz Müslümanız anneciğim, bizde Christbaum yok. Normalde dediler Christbaum'un altına koyun. Sonra açın dediler. Ama bu herhalde Jesus oluyor.
Anne şimdi açmayın beni.
Bilmiyorum. Yani Christkind
Anne şimdi açmayın.
için yaptılar. İkisi de aynısı ama güzel yapmışlar. Siz mi yaptınız bunu?
Ee, başka bir gün yaptık.
Evet ama güzel yapmışsınız. Neyse kızlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Bugün zaten pek bir şey yapmayacağız. Evdeyiz. Ee, ama şimdi yemeğimi bitireyim. Ondan sonra çocuklarla biraz da oyun oynayayım. Daha yeni açtım televizyonu ama yarım saat falan baksınlar, sonra kapatacağım yemeğimi piştikten sonra. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Umarım beğenerek ve severek, beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradaki saçları yapıştırmama rağmen yine çıkıyorlar. Neyse, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.